Yarım kalan adım,
Bilen çıkarsa söylesin, görür mü bu seneyi?
Öldüm desem varım.
Gitti benim canım, ben de unuttu kalbini, ara sıra arasın.
Dönecekse dönsün artık.
Çok güzel.
Canımı tamamen almadan bu cellat ayrılık.
Allah korusun.
Yazılır hesabına eyvahlarım, geceye kavuşmayan sabahlarım, dizilir de bir ipe tesbih gibi, düşmez avucumdan ahlarım. Yazılır hesabına eyvahlarım, geceye kavuşmayan sabahlarım, dizilir de bir ipe tesbih gibi, düşmez avucumdan ahlarım, düşmez avucumdan ahlarım. Lütfen albümümden dinleyin şarkıyı. <laughs> Klip geliyor şarkıya bu arada.
Çok güzel şarkı gerçekten.
Çok güzel yazmışsınız.
Bir de e, orada yoğun bir isteğimiz var.
Yazana mı yazdırana mı bakalım?
Külçe altın istiyoruz. Kim soktu aklıma bu kötü niyetleri? Kim koydu kalbime katran kara lekeleri? Ne ara oldum böyle, hiçbir şeyi beğenmez. Kendini yüz çevirmiş, ruhun rengini görmez. Bu ben değilim, tamam, sorumlusu kim ama meraktayım. Ne fark eder, görmüyor musunuz? Irak'tayım.